Şimdi arkadaşlar ben bunları yıkayacağım. İlknur gel. İlknur'a vereceğim. İlknur'a poşete koyacak. Değil mi İlknur? Şurada yıkasak olur mu? İlknur ya bunlar kaçarlarsa? Şunu yıkayalım önce. Deniz kabuğu hadi güzel yıkan. Yok kaplumbağası. Deniz kaplumbağası. İlknur bunun araları hep kaldı. Ya yıkan işte. Tamam, kalan artık evde yıkarız. Bu yıkandı. Bu da küreğimiz arkadaşlar. Küreğimiz. <laughs> Ya İlknur ıslandı, yıkandı. Bu da diğer küreğimiz. Bu da tertemiz oldu arkadaşlar. Şunu da yıkayalım. Bu da yıkandı. Şimdi bunu yıkayalım. Bu da yıkandı. Hadi yüz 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 yok. Yok, kurbağa güzel yıkanmadı. İlknur kurbağayı çıkar, onu bir daha yıkayalım. Sonra ben şeyi getireyim. Şunları getireyim. Alacağım seni de. Aa, her şeyimiz uçuyor. Bunları yıkayacağım. Sonra bir de şunu yıkayacağım. Bir de kovayı yıkayalım. Malzemelerimizi topluyorsun bundan sonra. İlknur poşete su girecek. Asel sen gelme. Lan sen de tekrardan suya gelmek istiyor. İlknur poşet gidiyor. İlknur kova gidiyor. İlknur yardım et. İlknur kovamız gidiyor. Yakaladı. <laughs> Allah'tan İlknur var. Yoksa ben ne yapardım? İlknur bence bu temiz oldu. Şunu da al. Al. Tamam, neye gireceksin? Baban gidelim diyor artık. Sabahtan beri buradayız diyor. Evet, bu kovayı da yıkadım. İlknur o diğer şeyler içinde mi? Su yıkama şey iki tane yok, hepsi içinde mi? Emin misin? Bir bak bakalım. Yok ya, ben sana dedim yok, hemen içinde. Al bunu, ben şimdi onu bulup geliyorum. Sen o kurbağayı güzelce yıkadın mı? Tamam. Hasan. Hasan bizim nerede o kovamız? Bir tane kovamız yok. Bebek. Acaba bir kovayı nerede bıraktı? Bakıyoruz arkadaşlar. Buldum. Bunlar da burada. Bunu da buldum. Şimdi bunları da yıkayalım. Sen de geleceksin. Ama baban dedi Hasan gelmesin. Bak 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 bak. İlknur yalandan atıyor arkadaşlar. Sonra da peşinden gidiyor. Bak bak. <laughs> Gel Hasan. He he, gördüm ben seni. Kovayı atan ben değildim. Yalandan. Şimdi al sen şunları, al sen bunu, al sen yıka. İlknur bunu da sen yıka. Kovayı bakayım, dur dur dur. Kovan dibi. Kovan dibindeki o kumları tekrar döktür.
Yok yok, bir şey yok orada.
Onları yıka. Yıka. İlknur nasıl yok ya? Al sen yıkadın mı? Al sen şimdi bunu yıka, onu ver.
Hasan sen de kovayı yıka. Onu koy Hasan. Evet, oyuncaklarımızı yıkıyoruz. İyi ki doğru. Hasan de kovayı yıkıyor.
Ben denizde olmak istiyorum ya.
<laughs> İlknurlar hala doyamadı. Sabahtan beri sudayız ama yok. İlknur.
Anne oturayım.
Mayonuzu çıkardınız ama.
Bir kere oturayım.
Otur hadi, madem üstü ıslandı otur bakalım. Vay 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 vay. Hasan yıkadıysan koy. İlknur elbiseleriyle yüzüyor. Ha Hasan. İlknur hadi bunu da koy. Bütün oyuncaklarımızı yıkadık değil mi İlknur? Koy bunu da. Evet, oyuncaklarımız hazır. Gitmeye hazır. İlknur senle Hasan hazır mısınız? Bak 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 bak. Bak. İlknur, Hasan da oturuyor. <laughs> Hasan doymadınız mı suya?
Anne olmadı.
<laughs>
Çok ıslanmış.
Babanız nerede? Babanızı hiç görmedik.
Orada.
Kabinde mi suyu değiştiriyor?
Hayır, orada.
Hasan.
Bakın arkadaşlar deniz kabukları.
Evet hadi gene bir iki tane deniz kabukları bulalım. Hadi. İlknur terlik, Hasan'ın terliği. İlknur arkandan Hasan'ın terliği gidiyor. Bugün hiç söylemedik. <laughs> Hasan de gene duramayacağım zannediyor. <laughs> Bir de su simidi yok ya, ona güvenmiyor. İlknur hadi söyleyin.
Abone olmayı, zilini basmayı, like atmayı unutmayın.
Hasan sen de bay bay yap. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.